Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft yapı kapışması oynuyoruz. İkimiz birlikte.
Merhaba.
İkimiz de aynı şeyi yapmaya çalışacağız. Kim daha güzel yapıyorsa onu da siz belirleyeceksiniz. Videonun sonunda, video yaptığımızda yorumlarda yazarsınız hepiniz. Ve yapacağımız şeyi videoda söyleyeceğim.
Yapacağımız şey ne? Tamam.
Eğer daha fazla bu tarz oyunların devamı için kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi o zaman oyunumuza geçelim. Ve oyunumuza da geçtik arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şeyi söylüyorum. O Squid Game'de bir tane ip bebek var ya. <laughs> Bir tane böyle şey, yeşil ışık kırmızı ışıkta olan. Onu yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl yapacağız? Kim güzel daha kim güzel yapacak? Sen bir tarafına bir geçer misin?
Neyse, neresi benim tarafım ki?
Di- gel buraya. Buraya gel. O kaslan oyun. Buraya gel. Şurası senin tarafın.
Ya.
Şu şurası tamam. Bak.
Ha, tamam.
Bu arada on dakika içinde yapmaya çalışacağız.
Peki büyük mü yapacağız, küçük mü?
Bu burayı da kırmış. Neyse, onu sen kendi şey yapacaksın ya, ama yapacağımız şey o.
Tamam.
Başka tuhaf ev falan yapma. Bu arada on dakikamız var. on dakika içinde bitirmemiz la- lazım. Hadi o zaman üç, iki, bir ve başlıyoruz arkadaşlar. on dakika şimdi. Şimdi ilk önce ayağıyla başlayalım. Şöyle kocaman elli sekiz numara. Ya da hayır ya, çok çok, çok büyük olmasın. Şöyle bir ayağı olsun.
<laughs> Bir dakika.
Bu elli sekiz değil de bu biraz yüz oldu da neyse. Ulan on dakika var bir daha.
Ya yukarı nasıl çıkıyoruz?
Şöyle yukarı yukarı çıkıyoruz. Ya şurada tuşlar var ya böyle.
Yok.
Şu şurayı kapatalım mı? Neyse böyle yapalım ya işte. Tuhaf bir şey oluyor da bir dakika. Dur. Şöyle yapalım. Kapatalım. Şu anda ayaklarını ayaklarını yapmaya çalışıyorum. Daha zamanımız var. Şöyle ayağını bir, bir ayağını tamamladım da diğerini de yapalım. Hmm. Şöyle yaptık bunu. Ayağını biraz ayağı biraz küçük oldu ama neyse. Neyse idare edeceğiz. Şey yapacaktık ya. Ya ben çorabı şey yapmadım. Neyse kalsın çorap, çorapsız <laughs> olsun. Çorap giymesin. Neyse olsun böyle, tamam. Şuraya. O zaman bu çor çorabı olsun. Tamam lan, şuraya şunu koydum. <laughs> Bir dakika. Ya işte ayağı böyle oldu işte, bir şey olmaz. Olsun böyle, bakma. Olsun böyle.
Tamam.
Şimdi bunun elbisesi. Şöyle.
Böyle olsun tamam. Aynı hizada olması lazım ki. Sen bir, sen, sen yukarıdan benim şey göreceksin bu arada.
Yani o kadar büyük yapmak yapmasaydım keşke.
Yani aslında ben de yapamalıydım böyle büyük de. Neyse oldu artık. Daha bunun kafasını yapacağım ya.
Aa, sabah.
Ya içini doldurmayacağım ya. Buralarını da tamamlıyoruz da bir dakika. Arkadaşlar o zaman bunu saymayalım. Ben burada küçük bir tane daha yapacağım. Bunu say saymıyoruz bunu. Bu sayılmıyor. Küçük bir tane yapacağım. Şöyle. Lan bu daha önce niye aklıma gelmedi ya? Şöyle. Bunu ben daha sonra kaldıracağım arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Şöyle. Birazcık şey oldu ama neyse. Tuhaf oldu da. Ama şöyle olacak. Ayağı böyle. Sonra üzerinde böyle çıkacak. Şöyle. Şöyle gibi. Yani. Böyle. Yani evet. Tam olarak böyle. Güzel ilerliyorum. Şurası şöyle. Gibi. Yani. Sarı. Şurası sarı olacak. Yok. Şurası. Şöyle değil mi? Galiba. <laughs> Ne yaptığımı bilmiyorum şu an. Aynı şekilde burayı da şöyle. Bunun yanları ne olacak? Kollar yapacağım tamam. Şuradan sarıyı şöyle, buradan turuncu. Turuncu çizgi var ya. Sarının şuradan şöyle gidiyor. Şöyle. Evet. Böyle. Şunun üstü de sarıymış pardon. Sarının üzerine kafasını yapacağız.
Ya sen
Ya bu ne Minecraft şey gibi <laughs> oldu. Küp gibi oldu böyle.
<laughs> ben de çok kötü yaptım yemin ediyorum.
Kafası.
Sen kafasına mı geçtin?
Küçük bir şey yaptı işte.
Şöyle. Bu ne amına? <laughs>
İstediğimiz gibi yapabiliyoruz değil mi?
Ya biz sabahtan beri ne anlatıyorum burada? Hmm, lan bu ne amına? Şunun kolu. Ya kesin kaybettim ya. Dur, bu kol niye böyle oldu? Ee, bir şey, bir tuhaf oldu. Bunun yüzü nasıl olacak şimdi? Şunun yüzünü şuraya yapacağım. <laughs> Dur, şu gözü olsun. Yok, hayır o olmasın. Gözü burada olsun. Bir gözü bu olsun. Bir gözü bu. Merak etmeyin, yanları tamamlayacağız. Komik bir şey oldu çünkü o yüzden gülüyorum. Şurayı kapat. Şöyle. Bu bunun gözleri, burnu. <laughs> Şu, şu burnu olsun.
<laughs> Ya gülmesene.
Saçı.
Ben bu yukarı çıkma işini ayarlayamadım. O yüzden kaybedeceğim.
Şöyle bir saçını yaptık. Bu arada süre de azalıyor. Onu da söyleyeyim, söylemiş olayım.
Of ya.
Bu kulak gibi oldu ya. Neyse şöyle şöyle de yapalım. Saçı burada da var çünkü. Şöyle. Böyle mi diye? Evet. Tamam işte bir önde bir arkada olsun. Üstten. <laughs>
<laughs> Ya ben bu aşağı gitme işini yapamıyorum.
Şöyle. Ben bitirdim arkadaşlar.
Bit ben daha bitiremedim.
Süre daha var. üç dakikam var. Bitirene kadar ben de şunu yok edeyim. beş, dört, üç, zaman bitti.
Dur bir dakika, dur. Dur.
iki, bir ve arkadaşlar zaman tükendi. Şimdi kaldıracağız şunu ve zaten kafası da şuradan gözüküyor. Siz de sonrasında seçeceksiniz hangisi daha güzel olmuş. Hadi o zaman şunu kaldıralım. Ve şu anda kaldırdım arkadaşlar orayı ve şu anda dönüyorum. <laughs>
Bir şey, sen o Squid Game'de göbeği yapmadın, domuz yaptın sen.
Lan bu ne?
Ya bence seninkinin yanında benimki daha güzel.
Şöyle bir, bir arkadaşlar şöyle bir bakın. İlk önce buna bakın bir.
<laughs> Benimki de yemek yememiş. <laughs>
Sonrasında dönün buna bakın. Hangisi daha güzel? Bir yorumlarda yazar mısınız? Lütfen. Yorumlarda kazananı siz belirleyeceksiniz. Ve şu anda hepiniz yorumlarda yazın arkadaşlar.
Bence benimki. Lütfen.
Yani bence benimki demek isterdim ama.
Objektif olalım. Amin'inki domuza benziyor. Seninki domuza benziyor lütfen.
Ya bir de <laughs> bilmiyorum ya.
<laughs> Dudağı nerede kızın?
Ya evet ağzını da unuttum ya. Ağzı da, ağzı da yok. Nasıl yemek yiyecek bu?
<laughs>
<laughs> Neyse ama böyle bir şey oldu ya.
Benimkinin de saçında bir bozukluk var. <laughs> Bakar mısın? Bir tarafı kötü.
Ya bu ne ya? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyorum. Evet, söylediğim gibi kazananı siz belirleyeceksiniz. Yorumlarda yazın. Eğer daha fazla bu tarz oyunların devamı için kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şuradan kanala abone olabilir. Şunun kafasından da ve buradan diğer videolara gidebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.